Bodrum Belediyesi, kadınların yaşamın her alanında daha güçlü ve bilinçli bireyler olmalarını desteklemek amacıyla önemli bir projeyi hayata geçirdi. Çiftlik Kadın Yaşam Merkezi'nde başlatılan destek programlarının ilki Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü tarafından başarıyla gerçekleştirildi. Program kapsamında Bodrum'un Çiftlik Mahallesi'nde yaşayan kadınlara hukuki haklar, psikolojik dayanıklılık, sosyal destek mekanizmaları ve sağlıklı beslenme konularında detaylı bilgilendirmeler yapıldı. Yaklaşık 2 saat süren etkinlikte farklı yaş gruplarından kadınlar birebir destek alma imkanı buldu.
Aslında psikoterapi. İçimize enerji alıyoruz ve gerginliği dışarı veriyoruz. Ayak tabanımızın yerle olan hissiyatı, ayağımızın üstü, bileğimiz, alt bacağımız, dizimiz.
Çünkü kızım evde çok sıkılıyor. Yani halk oyunları falan da yok. Hani o tip bir spor etkinliği, yüzmenin dışında bir şey var mı?
Nerede oturuyorum demiştiniz?
Bodrum merkezdeyim ben.
Merkezde oturuyorsunuz.
Marina'da oturuyorum.
Evet. Soru cevap şeklinde gelip benden bütün bilgileri alabilirsiniz.
Genetik mi peki böyle?
Evet.
Hep. Evet, o zaman yine bu noktada sağlıklı beslenme mesela ortaya çıkıyor.
Şimdi ben size bazı sorular soracağım. Lütfen kendi içinizde bu soruların cevaplarını düşünün, olur mu? Psikoterapi gizlilik ilkesine bağlı olduğu için ben sizden bunun cevaplarını öğrenmeyeceğim. Gerekirse bireysel görüşürüz.
Ama öğrenmek istediğiniz bir alan da olabilir. Yani kendinizi geliştirmek istediğiniz gençlerimizle alakalı, genç kızlarımızla ilgili de konular olabilir. Çocuklarımızın istediği kurslar olabilir. Bunlarla da alakalı lütfen bize geri bildirim mutlaka yapın.